Yumurta ile şekeri çırptım. Sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Bir bardak taze sıkılmış mandalina suyumuz var. Onu ilave ediyoruz. Tekrardan iyice çırpıyoruz şimdi. Çırptıktan sonra unu, kabartma tozu ve vanilyayı da ilave edip tekrardan çırpıyoruz. Kek kalıbımı margarinle gördüğünüz gibi iyice yağladım. Mandalinaları da böyle dilimledim. Şöyle ortalama iki ya da üç parçaya bölün mandalinaları yeterli olur. Şimdi dilimlediğimiz mandalinaları kek kalıbımıza diziyoruz. Hazırlamış olduğumuz kek harcını da üzerine dökelim. Kekimizi yüz seksen derecelik ısıtılmış fırında ortalama yirmi, yirmi ila otuz dakika arasında pişireceğiz. Kekimiz pişti. on dakika bu şekilde kalıpta bekleteceğiz. Daha sonra ters çevirip çıkartacağız. Mandalinalı kekimiz hazır pişti. Bir dilim kestim, hemen göstermek istiyorum size. Bakın çok da güzel kabarıyor. İçinde süt yok, yoğurt yok, nasıl kabaracak diye düşünmeyin. Gayet de lezzetli oluyor bu arada. Denemenizi tavsiye ederim. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.